Siccil Füzesi. Orta Doğu'nun dengelerini sarsan bir güç gösterisi. İran'ın yerli ve milli balistik silahı, Siccil Füzesi. Katı yakıtlı, iki kademeli yapısıyla, iki bin beş yüz kilometreye kadar menzil. Mobil fırlatma sistemiyle her an, her yerde ateşe hazır. Konvansiyonel ya da nükleer başlık taşıma kapasitesiyle, stratejik caydırıcılığın en net ifadesi. Gelişmiş yönlendirme sistemleri sayesinde yüksek hassasiyet. Siccil, dakikalar içinde hedefini vuracak güçte. İran'ın sadece savunması değil, bölgesel kararlılığının da açık bir mesajı. Siccil, sessizliğin içinden doğan bir denge unsuru. İran'ın yerli ve milli balistik silahı, Siccil Füzesi.
Gerçekleri öğrenmek için Teknovia'yı izlemeye devam edin.